أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله والله يرزق من يشاء بغير حساب.
السادة المدراء العامون وعمداء الكليات والمعاهد، المشايخ الأجلاء والأساتذة الأفاضل،
Sayın başkanlarım, değerli akademisyenler, faziletli hocalarım, kalem ve hoşgörü insanları, muhterem hazirun, Allah'ın selamıyla sizi selamlıyorum.
أصحاب العلم والقلم والفكر والفضيلة والسماحة، أحييكم بتحية
Böyle nadide bir konferansta bulunmak ne kadar güzel, zira bu konferans hem yer hem de muhteva bakımından gayet şereflidir. Mekan Erbil. Erbil, dinin kalesi ve ilmin minaresi, alimlerin ve salihlerin beşiği, fatihlerin ve önderlerin otağıdır. Muhtevaya ve manaya gelince, o da Bediüzzaman Said Nursi'dir. Nursi ise imanlı nesilleri yetiştiren, dengenin, güzelliğin, imarın sembolü, asrın dahisi ve müceddididir.
İşte bu bereketli topraklar ve bu mübarek bölge o harika ilham sahibi zatı insanlığa bir hediye olarak sunmuştur. Zira bu mübarek toprakların dağlarını Hazreti Nuh'un gemisi kendine mekan edindi ve Hazreti Nuh'un "Ey Rabbim, beni mübarek bir menzilde indir" duasıyla bu topraklar bereketlendi ve şereflendi. Bediüzzaman'ı Allahu Teala küfür, dalalet ve sefahete çare olarak feyizli risaleleriyle iman nurunu yaymak, sözleriyle ve eserleriyle dünyayı aydınlatmak, insanları sevgi ve kardeşliğe ve kendi hüviyetlerini kazanmaya bir şecere-i tayyibe olarak çıkardı.
ينور العالم
Onun eserleri tüm cihanı nurlandırdı.
داعيا إلى المحبة والأخوة والبناء الذات، فعم نور رسائله الأرجاء المعمورة. فأهلا وسهلا بكم.
إن اختيارنا لبديع الزمان رحمه الله موضوعا
Bediüzzaman'ı panelimize konu olarak seçmemizin nedeni, bunun kanaatimizce bir zorunluluk olmasından ve yeni neslin şiddetli ihtiyacındandır.
قناعتنا في ضرورة فإن الجيل الجديد بحاجة
Zira Bediüzzaman ve risaleleri tıpkı Allah Resulüne indirdiği gibi dinin hakikatlerini asrın idrakine sunuyor ve bu konuda bir yol haritası gösteriyor.
إلى خريطة عمل توضح بلسان العصر حقائق الدين كما أنزله الله تعالى على رسوله صلى الله عليه وسلم وعلى يد من عاصر
O, samimi, ihlaslı, çalışkan, asayiş ve emniyeti esas alan bir nesil yetiştirmek uğruna geçen asrın başından beri acılar tatmış, çeşitli cefa ve keşmekeşlere maruz kalmıştır.
متنوعة منذ بداية ذاق مرارتها جاد مخلص في العمل محب للأمن والاستقرار والبناء والإعمار.
İşte yeni nesiller böyle bir üstada muhtaçtır.
إخواني الضيوف، ولا سيما الإخوة القادمين في جمهورية تركيا الشقيقة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Kardeşlerim ve Türkiye'den gelen misafirlerimiz, Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. İslam Birliği alimlerini, yöneticilerini ve öğrencilerini bu güzel paneli hazırladıkları için takdir ve tebrik ediyorum. Sevgili kardeşler, böyle programları hiç şüphesiz zaruri olarak addediyoruz. Bediüzzaman'ın kendi dönemindeki çabalarının meyvesini görüyoruz ki, bugün bu gayretler ülkelerin sınırlarını aşmıştır ve görüşleri tüm İslam alemine yayılmıştır. Doğrusu bugün alimlerimizle iftihar edilmektedir. Özellikle Said Nursi gibi bir şahsiyetle.
Bugün Bediüzzaman'ın şahsiyeti ve görüşlerinin ortaya çıkmayan yönlerinin de derin araştırmalar yapılmasına ihtiyaç vardır.
أريد أن أقول وبكل صراحة إن المعرفة تفتخر اليوم بأعلامها، وبالأخص شخصية مثل النورسي، تلك الشخصية التي بحاجة إلى دراسة وتعمق أكثر.
الذي يعجز لساني
Risale-i Nur'u anlatmada lisanım yetersiz kalır. Risale-i Nur, okuyucularını yoldan sapmalardan, parçalanmalardan ve değişik fikirlerde kendilerini kaybetmelerinden korumakta, başka yerlerden ikna edici cevaplar alınamayan soruları cevaplandırmaktadır. O Risale-i Nur'un birçok yerinde görüldüğü gibi eski ve yeni araştırmacıları meşgul eden birçok ciddi soruyu çözmüştür. Bundan dolayı kardeşlerim, nefsimi daha önce davet ettiğim gibi sizleri de Risale-i Nur'un müzakereli okumasına ve araştırmasına davet ediyorum.
إلى دراسة رسائل النور
Okuduktan sonra söylediklerimi tasdik edeceksiniz ve Risale-i Nur'u okuyarak hiçbir şey kaybetmediğinizi, belki de çok şey kazandığınızı göreceksiniz.
بل ربحتم الكثير.
Risale-i Nur diğer tefsirlerden farklı olarak doğrudan doğruya kainat kitabını okuyarak, enfüs ve afaka bakarak Cenab-ı Hakk'ın varlığını ve birliğini ispat etmektedir. Bu da İslam'ın o zamanda hem itikadi hem ahlaki değerlerinde uğradığı çok şen'i ve ağır hücuma tedavi edici bir cevaptır.
في ذلك الحين.
Risale-i Nur'dan şunları öğreniyoruz. Gerçekten Allah bütün her şeye hayat ve mana verir. Kur'an-ı Kerim'e göre küçük arıdaki muhteşem bir örnek, yüce Yaradan'a delalet eder. Allah, kudretiyle gerçekten sınırsız boşlukta yıldızları, bulutları, gece gündüzü, rüzgarları, güneşi, daima değişen mevsimleri kontrolü altında tutar.
تحير الألباب، وهي تنم عن ثقة عالية بالنفس وبالإيمان.
bin yedi yüz doksan dörtte İngiliz Kolonyal Bakanı, İngiliz Lordlar Kamarası'nda Gladstone eline Kur'an-ı Kerim'i alarak şöyle demiştir.
وفي عام ألف وثمانمئة وأربعة وتسعين تناهى إلى ساعته أن وزير المستعمرات البريطاني غلادستون وقف في مجلس البريطاني وهو يحمل المصحف الشريف في يده ويقول النواب الإنجليزي ويقول صوت: ما دام هذا الكتاب لن تستطيع أوروبا السيطرة عليه تكون هي نفسها في أمان، لذا لا بد لنا من أن نعمل على إزالته من الوجود أو نقطع صلة المسلمين به.
Bu kitap Müslümanların elinde kaldıkça ve Müslümanlar ona saygı gösterdikçe bizim onlara hakim olmamız mümkün değildir. Tek çare onları Kur'an'dan uzaklaştırmaktır. İşte o zaman genç bir adam Said Nursi kalbinin derinliklerinden haykırdı. Ben de Kur'an'ın sönmez ve söndürülemez manevi bir güneş olduğunu bütün dünyaya göstereceğim ve ilan edeceğim.
صرخ العالم الشاب لأبرهنن للعالم أجمع أن القرآن العظيم شمس معنوية لا يخبو سناها ولا يمكن إطفاء نورها.
أجل لقد عاش الأستاذ النورسي بهذه الرفعة الإيمانية الروحية
Üstad Bediüzzaman Said Nursi bu yüce ruh, geniş kalp, parlak akılla, doğru hissi teveccühle ümmetin dert ve ızdırabını, İslam tarihinin en zor şartlarında ve en tehlikeli dönemeçlerinde yaşadı. Bu imani zirveden muasır birçok ehli imanın küfür ve inançsızlık önünde çaresiz kaldığına üzülerek şahit oldu. Kendisine sürgün, hapis, zehirlenmelerle çeşit çeşit eziyet ve sıkıntı verenleri dalalet şerrinden, küfür karanlıklarından ve ilhat gayyalarından şefkatle acıyarak kurtarmaya çalıştı. Bediüzzaman'ın irşadı şüphe kabul etmez, nebevi, Kur'ani ve uhrevidir. Her türlü dünyevi lekelerden uzaktır.
قرآنيا أخرويا لا يشوبه شائبة ولا يكدره مكدر من متاع الدنيا الزائلة.